Mesafe bırakalım ablacığım. Biraz mesafe bırakalım ablacığım. Biraz mesafe bırakalım. Size zahmet.
Sosyal mesafemizi koruyoruz. İçeri girince ateşlerimiz ölçüldü. Dezenfektan ellerimize verildi ve bütün masalarda kolonya var. Gördüğünüz gibi sosyal mesafemizi koruyoruz. Teşekkür ediyorum.
Yani tüm dünyayı saran Covid on dokuzdan dolayı bütün düğünler maalesef bu sene böyle oldu. Ki tüm Türkiye böyle düğünlerini bu şekilde sürdürecek. Biz de bu şekilde dezenfekte olsun, maskelimiz olsun, sosyal mesafe şeklinde düğünümüzü yapıyoruz. Ee, çiftimize de mutluluklar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Nergiz Toplantı ve Düğün Salonu'na hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Covid on dokuz hastalığı nedeniyle aylardır yapılmayan düğünler, yapılmayan nişanlar bugün devletimizin bıraktığı kurallar neticesinde başlamıştır. Biz Nergiz Toplantı ve Düğün Salonu olarak gereken bütün kuralları, önlemleri almış bulunmaktayız. Ayrıca bu kurallara da uyan Taş ailesi sakinlerine, halkına çok ama çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yaşamadan, herhangi bir sorunla yaşamadan düğünlerimizi çok rahat yapmaktayız şu an.
Aşk, aşk mesafe tanımıyor. Biz Hakkari'den İstanbul'a gelin gönderiyoruz. Ee, işte sevginin gücü. Hakkari'de düğün sezonu açıldı. Her hafta Hakkari'de yüzlerce düğün töreni yapılıyor. Bugün ilkini biz Taş ailesi olarak gerçekleştirdik. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ve Hakkari Valisi Sayın İdris Akbıyık'ın yaymış oldukları genelgeye harfiyen uyularak, sosyal mesafe kurallarına uyularak çok kalabalık aşiret mensupları olduğu halde e, kurallar çerçevesinde düğünümüzü yapıyoruz. Kapıda hemen girişler ateş ölçerle başlıyor. Dezenfekte, sosyal mesafe, oturum. Yani tümüyle burada hiçbir kural ihlal edilmeden biz Taş ailesi olarak e, düğünümüzü gerçekleştiriyoruz.
Pek bir şey yok. Bize her, her gün bayram. Birbirimizi sevdikçe hiçbir şey bence Covid on dokuza engel değil. Mutluluğumuza engel olamaz.
Herkes takıyor, ben de takacağım.
Geç.